Sana yeniden güvenmek istiyorum Seher. Bana yardım et. Ha, çocuklar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Beste kızımız nasıl?
Daha iyi.
Kızım, sen haklıydın. Hatice ile aynı evde yaşamanız doğru değildi. Bu yüzden Nevzat'la konuştum. En kısa zamanda ayrı bir eve taşınacaklar.
Bugün yüzün asık senin. Yoksa nişanlın öğrendi mi konuştuğumuzu?
Yok benim nişanlım. Sen arama diye yalan uydurdum.
Çok tatlısın. İlk defa bana yalan söylendiği için mutluyum.
Buluşalım mı?
Sonunda. Nerede? Ne zaman? Hazırım ben. E hazırlanıyorum o halde.
Bugün olmaz. Ev çok karışık, izin alamam.
Okey. O zaman yarın on birde alıyorum seni, kahvaltıya götürüyorum. İtiraz istemem.
Ben odama geçeyim.
Ben de geliyorum. Ben bakıyorum.
Bu size geldi Mehmet Bey.
Sağ ol.
Bu bilekliği arabamda buldum. Bilmen gerekir diye düşündüm.
Ne o hayatım?
Teşekkür ederim. Canım benim. <laughs>
Anneler günün kutlu olsun anneciğim.
Canım. Teşekkür ederim oğlum.
Bu senin.
Ay, niye zahmet ettin?
Zahmet anneciğim.
Ne kadar zarif değil mi?